Buralara daha çizgi, daha koyu bir renkte çizgiler atıyorum.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Annem merhaba desin. Demin balon oynadık gördüğünüz. Ee, evet paylaşıyoruz
Paylaşıyoruz daha.
Tabii ki doğal görünsün diye de ilk, de, ilk kullandığım kalem, daha açık bir kalem.
daha ama arka arka çekilebiliyormuş. Biz de hemencik beklemeden çok heyecanlı olduğum için çektik.
Onunla da şuralara birazcık belirginleştiriyorum. Hemen bir bakalım.
Ee, bugün ay alamadım.
Yani aslında kendi alttaki kaşından da
Bugün
Şöyle bugün değil.
faydalanarak biraz form vermek lazım bu kaşa.
Bu biz bir puzzle aldık ve daha açmadık.
Yüzüne
evet.
Ama bugün açacağız.
daha çok yakışacak diyor.
Şöyle gösterelim.
Makyajını da daha kaliteli gösterecek. Çünkü
Babam bana aldı bugün.
İki, par iki parça, bir tanesi elli dörtlü, bir
makyajlar biraz kalın kaş istiyor.
Aa,
tanesi yetmişli. Şöyle çıkartıyoruz.
iki taneymiş.
Evet, iki taneymiş.
Güzel oluyor.
Şöyle bu yetmişli olan galiba.
Hemen şurada aslında ekrandan bakayım. Biraz daha bile belirginleştirilebilir.
Evet, bu da elli dörtlü olan.
Ben elli dörtlü yapacağım.
Yani bütün yüzünü kavramasını Kesinlikle kaş çok önemli.
Tamam, ben de yetmişliyi yapayım.
Öyle bir görünüş katmış oldu.
Şöyle yapıyoruz.
Hem makyajına hem de şeye.
Evet arkadaşlar, anne bunları çevirelim ilk önce.
Ve şurada da yukarı bakar mısın?
Evet, şöyle ilk önce şu poşeti de alalım.
Bak şurada makyajın neresi burada.
Arkadaşlar bazen size bakacağım.
Yani buradan birleştireceksin yani o makyajı.
Çünkü size bakmadan olmaz.
Buraya çıkmak makyajını modernlikten uzaklaştırdı.
Şöyle.
Demode göründü.
Ben ilk önce kızdan başlayacağım.
Bence bu kadar
Tamam.
Anne seninki büyük olmaya başladığında beni bekle biraz.
yeterli. Zaten saç çok siyah olduğu için de birini yapalım, birini bırakalım.
Tamam.
Tamam.
Şöyle ilk önce çeviriyoruz bunları.
Sihirbaz Ayşegül. Eline sağlık.
Aa benimki küçük, seninki büyük.
Evet.
Her görseli seçmenizdeki sebepler belli.
Çünkü yetmişlilerin parçaları şu şekilde küçük.
Önemli olan o noktaları sizin yakalayabilmeniz arkadaşlar. Çok mutluyum.
elliliklerinki de, elli dörtlüklerinki de büyük.
O detayları. Çok güzel şeyler öğrendim.
Arkadaşlar ben bunları yapıyorum, annem bunları yapıyor.
Soğanlı.
Annem büyükleri, ben küçükleri yapıyorum.
Evet, en son bittiği zaman size göstereceğiz.
Göstereceğiz.
Teşekkür ederim.
Şimdi başlıyoruz bakalım.
Adnan Bey, kesimle de ilgili çok eleştiri geldi.
Dur, benimki daha çevrilmedi ama neyse
Siz hatalı buluyor musunuz? Görsele ve modele uygun bir
Tamam.
çevirmeleri yaparım ben.
kesimi olmuş mu? Nasıl puanlayacaksınız?
Şimdi görseli
Şöyle.
Arkadaşlar ben bugün babam bana bunları aldı.
e, verdim. Fakat sonra bir düzeltme yaptım. Dedim ki bir miktar daha uzun yapabilirsin.
Bugün almadı anneciğim.
Çünkü ben fotoğraflardan,
Daha önceden almıştı.
Evet.
Ve biz bugün açıyoruz.
e, modellerimizin fotoğraflarına bakarak karar vermiştim görsellere.
Evet. Daha önceden aldı ama sizlerle video çekmek istedik.
O yüzden de biraz daha yüzüne uzunluğu gidebileceğini düşünerek biraz uzun kesmesine müsaade ettim. Ama e, genel olarak buna biz e, bob kesim diyoruz.
Ben planladım anneciğim, anne açmayalım ilk önce.
Yani uzun bob kesim. Yani bunda öne doğru bir uzunluk olması lazım.
Sonra açarız, video çekerek açarız dedim.
Boyunu evet uzun bıraktın arkasını ama ön tarafını daha uzun bıraksan bu kesimi birkaç santim
Annem de bana izin verdiği için böyle yapıyorum. Değil mi anne?
Evet anneciğim.
uzun olmuş olacaktı. Şu anda arkada tamamen bir düzlük var.
Çünkü arkadaşlar annelerden izinsiz hiçbir şey yapılmaz.
Ve styling gerçekten e, görseldekinden çok çok uzakta.
Evet.
Biraz da dokunmak istiyorum. Eğer Dilara e, müsaade ederse küçük bir dokunuş yapabilir miyim?
Arkadaşlar ba bazı bazen size bakamıyor olabilirim.
Adnan Hocam çok teşekkür ederim ama ben müsaadenizle biraz. Ama bir şey söyleyeceğim.
Çünkü puzzle yapıyoruz ya.
Şu anda, şu anda, şu anda Anlaşılıyor.
Çalmayacaksın.
Sen müsaade etmediğin için Sevcan katları kesemedi mi?
Köpeğin şeylerini.
Böyle mi? Bu mu?
Yani zaten katlı bir kesim istemiyordu.
O krepeyi peki e, Dilara'nın yüzünden mi yaptın arkası daha kısa görünsün diye? Onu da merak ediyorum.
Yani birazcık daha katlı hoşunu dursun diye ama
Evet, ben bunu anlamıştım zaten. Çok tatlı.
Hayatında öyle bir şansı reddediyorsun ki şu an
Benimki büyümeye başladı.
evet
Annem biraz
Adnan Serter gibi
kesinlikle
bekleyeceğim.
yakışmadı.
Dilara müsaade et bana gerçekten.
Ta- yok sen devam et.
Devam
Dokunmasına
Yok, benim de zevkim
edeyim.
izin
Tamam.
Evet.
kaçtı.
Annem bana yetişir o zaman.
hayret verici.
Büyük şans bak.
Şöyle.
Büyük şansı.
Gerçekten değerlendir.
Ay.
Gerçekten.
Şans hazır olana git güler.
Teşekkür ederim Adnan Hocam.
Yani gel görecek saçını kazıyacağım dese bir dakika düşünmem.
Doğrudur, mutlaka güveniyorum ama ben kullanamadım.
Ay.
Evet.
Ece Architect'i Adnan Serter bu şansı kaçırdı Adnan.
Arkadaşlar benimki büyümeye başladı. Anneminki küçücük. Olsun, annem bana yetişir ama.
Yarın görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Değil mi?
Evet.
Taner ve Aslı'nın modeli Ece Şeker gelsin.
Bu büyük parça. Evet. Arkadaşlar. Hani ben iki dakikacık bakıp geleyim mi, ikimizi çekiyoruz ya.
Çekiyorum sadece bana bakayım mı?
Ha.
Bakmaya gerek yok.
Tamam. Anneciğim peki nasıl istersen. Şöyle şuraya. Oldu mu?
Ayna kapansın, Ece kendine baksın.
Oldu. İlk defa açın, açtığınız için oldu mu diye merak ettim ben. Benimki büyümeye başladı. Demek ki doğru yerlere koyuyorum. Şunu böyle mi? Ben kızı tamamladım. Hani bence iki tane mi kız var? Dur bakayım.
Evet aşkım.
Aa, bende iki tane kız varmış arkadaşlar.
Hayır,
Ben küçük olanı görmedim.
nasıl buldun? Neye güldün? Ne oldu?
Ben küçük olanı görmedim.
İlk defa bu kadar kısa kullanıyorum.
Şöyle yapabilir miyiz annem?
Daha önce çok
Tabii.
Şöyle.
kullanmadım saçımı. Ne hissediyorsun?
Arkadaşlar görüyor bizi.
Değişik hissediyorum.
Hı.
Bir değişik nasıl? Peki görseldeki makyajı uygulayabilmiş mi?
Ben şu anneyi yapacağım. <coughs> Aynen. Allah'ım ya.
Nasıl olmuş Tayfun?
Konuşamadım.
Çok az fark var boy olarak, çok az. Yani harikulade olmuş kesim olarak o ensedeki kat filan.
Hem.
Ama tabii bununla biraz alakası yok.
Evet, ben şu anneyi yapacağım.
Orada bir gradüasyon gibi, yani orada bir bombe var.
Barbie'yi.
Ama orada öyle bir şey değil.
Arkadaşlar hani anne neydi?
Daha uzun ve içinde hareket var.
Öbür akşam.
Ee, genel olarak hanımefendinin yüzüne yakıştırdım.
Ha, a,
yirmi üç Nisan.
Ama şu saçı bu kadar yandan böyle keller gibi bu tarafa atmanı sevmedim.
akşam yirmi üç Nisan'da akşam bütün çocuk akşamları bütün çocukların yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun akşamları.
Orada da mevcut yerde de öyle bir şey yok. Ee, biraz daha alttan ayırabilirdin. Ayrıca o şekilde getirmek istiyorsan e, incelterek kısadan uzuna, o perçemi diyorsun ya, yan olan perçem iyi mi diyordun?
Akşamları <laughs> değil akşam.
O işte yana doğru gelmesi lazım incelterek, yani kısadan uzuna gelmesi lazım filan.
Akşam
Herkesin yirmi üç Nisan'ı kutluyoruz.
Eğer böyle yapacaksan. Ama zaten orayla alakası yok.
herkesin küçüklerin yirmi üç Nisan'ı kutluyoruz.
Orada biraz daha ortadan ayırıp daha düz ve içinde hareketleri olan bir kesim. Arkada bu şekilde bir e, bonga ben orada sanmıyorum.
Buldum, buldum.
Yandan onu alıyorum.
Şunu şöyle yaptım.
Öyle bir hata var ama yüzüne falan çok yakışmış.
Barbie'nin gözlüğü varmış.
Teşekkür ediyorum.
Sevcan ne diyorsun?
O kadar çok yakıştırdım ki ellerine sağlık.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Kesim yüzüne o kadar gitmiş ki bir dergi kapağına model olsan o kadar güzel durur. Çok havalı, sadece tek detay modelin de şu an rahatsız ediyor. Çok yandan aldın önünü. Styling'de yani o yanın önünü çok yandan aldın.
Anladım. Evet.
Bak onu birazcık daha e, bu tarafa doğru alıp kulak arkası yapsaydın müthiş. Ama kesimi falan çok güzel olmuş.
Teşekkür ediyorum.
Eline koluna
Kaşındım.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol Sevcan'cığım.
sağlık. Bu saçta hiçbir kusur yok.
Teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar kaşındım diye
Duydunuz mu Tayfun Bey?
Aynı şeyi mi düşünüyorsun Hasan?
bitlendim demeyin, tövbe deyin de saçlarım uzun çünkü.
Kesinlikle aynı fikirde değilim. Kesinlikle aynı fikirde değilim. Ee, görseli arkaya alabilir miyiz?
Tamam.
Ha. Şimdi e, Taner'cim dün özellikle söylediğim şeyi ciddiye almışsın.
Ne yapayım? Ay.
Çünkü modelin enerjisi hakikaten çok yüksek.
Heh. Benimki büyümeye başladı.
O yüzündeki tebessüm, o gamzeleri.
Benimki az kaldı.
E, dün saçı bu tarafa almıştım perçem bırakıp. Bugün diğer tarafa alarak çok nokta atışı bir karar vermişsin.
Orası diye tahmin ettim ama olmadı. Ay.
Tebrik ediyorum seni.
Benim parçam
Teşekkür ediyorum.
E, kesimin hatalı.
çıktı.
Niye hatalı? Sol taraf sağ tarafa göre biraz daha uzun.
Arkadaşlar bizim kuşumuz var. O bana hiç puzzle yaptırmıyor.
Ee, hiç ölçmeme gerek yok, bakmama da gerek yok.
Benim bir tane eski puzzle'ım vardı.
Buradan bariz bir şekilde görebiliyorum.
Elsa'lı.
Styling'inde katılıyorum Sevcan'a.
Ben onu yapıyordum.
Ee, çok daha hareketli bir saç var orada.
Geliyordu. Alıyordu böyle parçaları, atıyordu böyle yere.
Ama sen aşırı bir şekilde sprey kullanmışsın. Kesinlikle saçlar rahat durmuyor. Yani birazcık daha rahat bir saç görmek isterdim. Ee, modele çok yakışmış, kısa saç için hiç üzülme.
Burası neresi?
Gerçekten çok tatlı durmuşsun.
Teşekkür ederim.
Ee, yorumum yok, kulak arkasını düzelttirmeyeceğim.
Kulak arkasını düzelttirmeyecek misin? Üzülmedi ki zaten. O senin meşhur hareketin bana özel mi?
Kulak arkasını düzeltmeme gerek yok. Zaten uzun olduğu bariz belli. Bir şey gizlemeye çalışmamış. Ee, stylingini o şekilde yapmış. Tebrik ediyorum.
Aa ben ne yaptım?
En azından o yandaki enerjiyi, o tatlı tebessümü, o tat bitirebilir miyim?
Sen var ya gerçekten çok tehlikeli bir insansın.
O tatlı tebessümü göstermiş. Dediğim gibi e, kesim bir de ense kısımlarda ben de ara makas efile kullandım mı bilmiyorum ama birazcık böyle bir uçlarda sivrilik görmek isterdim. Çok pot duruyor.
Orada sivrilik var mı? Orada sivrilik var mı?
Çok pot duruyor. O yüzden e, ama modele çok yakışmış tabii ki. Teşekkür ederim. Yorumum bu kadar.
Ben teşekkür ediyorum Hasan Bey. Gereksiz yorumların için.
Yani gereksiz değil, ben bu işi böyle öğrendim, böyle biliyorum, böyle uyguluyorum. Sana göre yorumlarım gereksiz gelebilir.
Her şeyi sen biliyorsun. Her şeyi sen biliyorsun zaten. Her şeyi sen...
Sana göre gereksiz olabilir.
Yani şu modele laf söylüyorsun ya.
Saygı duyuyorum. Modele laf söylemiyorum. Ben senin birkaç tane yaptığın teknik hatayı sadece hatırlatıyorum.
Birkaç tane dediğin ne Allah'ını seversen.
Ee, söyledim.
Yani süpürge dondurmuş, önerimi
Evet arkadaşlar sizlerle
Söyledim.
getirsin.
konuşmayı unuttum.
Birincisi sol taraf biraz daha uzun.
Ama
Arkalarda birazcık daha
Bunu nereden anladın? Bunu nereden anladın?
şöyle benimki büyümeye başladı.
Kulak arkası yaptığım için onu
Anne seninki
Hayır,
daha çok kısa getir.
ne durumda?
bariz, bariz görüyorum şu anda.
Benimki de biraz
Arkadaş,
İstersen aynı şeyi sana da test edeyim.
büyümeye başladı.
Aç, ölç.
arkadaşlar ben şurasını bulamadım.
Bak, bakmadan, açmadan daha uzun olduğunu görüyorum.
Şurayı bulamadım.
Aç kardeşim, aç. Saç orada, aç.
Bak dokunmadan hatanı söylüyorum
Açabilirsin.
Arkadaşlar.
sana. Dokunmadan.
Açabilirsin. Hiç sorun değil.
Ama
Hiç sorun değil.
Aç, aç kardeş gel.
orasını bırakın.
Gel aç.
Gelin. Bakın
Bak gözü gerçekten çok rahatsız edici duruyor. Birazcık
Gel aç ölç
sizin
yüzü gözü.
Kardeşim sürekli
kardeşim, bir de o kağıdını o
böyle çok güzel sizin
yani o
kadar kalın alır.
için bir puzzle
masaya kulak arkası almışlar.
Burnuna kadar kapatsaydın
yaptım. Hani
Bana güven şimdi.
bari.
ben önce bitireceğim.
Aç kardeşim. Aç orayı. Elleme elleme. Aç şimdi yan tarafla bir kıyasla.
Evet, o önünü önünü yumuşat. Yok birazcık bak.
Çok yana verdiğin
Birazcık.
Korktun mu?
Taner. Şu yan tarafla biraz kıyasla.
Arkadaşlar böyle yapınca herkes korkuyor.
Orayla biraz bu tarafa at. Gör hatanı kendin gör kardeşim.
Tek annem korkmuyor gerçekten.
Al arkadaşım. Al da sussun diye. Şuradan birazcık daha.
Şurasını diye düşündüm.
Bak yine kulak arkası yapıyor.
Ya style bunlar şekilde.
Ya sana ne styling böyle ya, sen seni ne ilgilendirir ya?
Ben ben hatamı göster diye sana
Arkadaşlar özür dilerim ama
Sen kulak
açtım.
demin sizinle konuşmayı unuttum.
arkası, sen kulak arkası alma, ikisini böyle önüne doğru getir yürüsün modelin.
Şimdi hatırladım. Annem Nisa biraz konuşsana dedi.
Dilber diyor, bu maskaranın sunduğu kaldığım sergisini devam edecek.
Hatırladım. Şöyle.
Kampanyanın sahibinden efsane fırsat.
Ay gerçekten ben bulamıyorum ama ben puzzle'ımı büyütmeye başladım.
Cep telefonundan bilgisayara, televizyondan beyaz eşyaya, halıdan mobilyaya artı on taksit Evkur'da.
Şu köşeyi
Düşman dört yanı sarmış, yüreklerde koca bir ateş. Milletin hür iradesi kurtaracak bu vatanı, başka çare yok. Bir vatan nasıl küllerinden doğar?
arkadaşlar benimki büyümeye başladı.
Kimilerine imkansız gelse de bunu mümkün der inanan gözler.
Anneminki ne durumda anlatsın o biraz. Anlat anne.
Elde yok, avuçta yok ama kurulan bir meclis var o gözlere inanan.
Benimki de biraz tamamlanıyor yavaş yavaş, sanki bitiyor gibi.
Ne hastasın.
Bir banka var sonra.
Yok, hasta değilim de.
Üç çalışan, iki masa, bir sandalyeyle bu meclisin odasında işe başlayan.
<clears throat> Gıcık yaptı o yüzden.
Bir
Gıcık
Tamamdır.
numaralı hesabı Türkiye Büyük
yaptı arkadaşlar.
Hı, tamamdır.
Millet Meclisi'nde olan.
Olsun ama annemin çok sağlığı yerinde maşallahı var.
Hiç düşmeyen yüzler, vatana verilen sözler var. Ve o sözlere kulak verenler şunu çok iyi anlar.
<laughs> Ay.
Bu milletten büyüğü yok.
Şurasının olabilir mi?
Meclisimizin yüzüncü yaşı, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Evet işte orasını. Böyle yaptığımda siz de korkabilirsiniz ama
İş Bankası, Türkiye'nin bankası.
Korkmayın canım.
korkmayın yani.
Egzamayla baş etmek zor.
Cemil.
Ama egzamanızı rahatlatmak ve hayatı dolu dolu yaşamak mümkün. Kortizonsuz Bepantol Sensiderm, egzamanın neden olduğu kaşıntıyı otuz dakikada rahatlatır. İçeriğindeki özel lamellar lipidlerle zarar görmüş cilt bariyerini inceltmeden onarır. Egzama tedavisinde cilt bariyerini onaran etki. Bepantol Sensiderm'le egzamanızı rahatlatın.
Bayer. Her çocuk mutlu olmayı hak eder demişti yetmiş beş yıl önce şirketimizin kurucusu Sabri Ülker. yirmi üç Nisan'ımızın yüzüncü yılında çocuklarımız okullar, parklar yerine evlerde. Olsun.
Hala yirmi üç Nisan'dan bahsediyorlar arkadaşlar.
Bugün de hangi evde olursa olsun her çocuk mutlu olmayı hak eder. Ülker olarak bizim görevimiz herkesin mutlu bir çocukluk geçirmesi için hiç durmadan çalışmak.
Burası mı? Evet.
Herkesin mutluluğuna bir küçücük Ülker mutluluğu daha katabilirsek ne mutlu bize. Atatürk'ün çocuklarımıza armağan ettiği yirmi üç Nisan kutlu olsun, çocuklarımız hep mutlu olsun.
Küçüğüm güzel kokuları yakalamaya bayılır. Ama kalıcı olmasını sağlamak hiç de kolay değil. Yeni Vernel Max'la giysilerinizde yüz güne kadar kalıcı ferahlığı hissedin.
Ay, ay çıktı.
Yeni Vernel Max. Aşık olacağınız kokular.
Ay.
yüz güne kadar kalıcı ferahlık şimdi de Hindistan cevizi ve şikaik kokularıyla.
Arkadaşlar böyle benimki büyümeye başladı. Annemin hala çok var.
İftarda da beraberiz, sahurda da.
Değil mi anne?
Evet anneciğim.
Aynı sofrada olamasak da.
Annemin daha çok var. Benimki büyümeye başladı yavaş yavaş.
Bugünler geçecek. Siz tedbirli olmaya devam edin.
Dur şuradan da.
Balparmak, keyifli Ramazanlar diler.
Ben bu parmağı görmüyorum arkadaşlar ya.
En güçlü oyunlar için G T X ekran kartı performansı.
Şöyle.
Efsanelere yakışan dış tasarım. Oğlum iki saattir başımda var ya, bir oyun oynatmadın bana ya. Tamam ambiyans yapıyoruz oğlum, sen devam et işte.
Şöyle.
Excalibur, efsanelere yakışan güç.
Selam bebekler. Sevdiklerimiz için sosyal mesafeyi koruyoruz. Evde kalıyoruz. Bebelak.
Arkadaşlar annem demin demişti, size söyledim.
Sağlığımız için evdeyiz.
Hala aklımda.
Evdeki temizlik A B C Ultra çamaşır suyu ile yüzde yüz hijyenik.
Her gün daha fazla sağlıklı gıda tüketiyoruz. Bu gıdaların çoğu asitli.
Sende var mı?
Asit de diş minesini zayıflatabilir.
Hayır.
Bilim insanları olarak hedefimiz diş minesini onarmaya yardımcı bir ürün ortaya çıkarmaktı.
Anne sende var mı gözlük bir tane?
Ve Promine diş minesi onarımı geliştirdik.
Hayır.
Bu ürün minellerin diş minesine nüfuz etmesini sağlayıp zayıflamış diş minesinin her fırçalamada onarılmasına yardımcı oluyor.
Kutunun için aa, şurada var. Evet.
Bitti. Ay.
Promine diş minesi onarımla gurur duyuyoruz.
Bitti.
Evet, beni bekleyeceksiniz.
Diş minesi bakımında ulaştığımız en ileri nokta.
Anne sana yardım edeyim istersen.
Yok, az kaldı benim de.
Arkadaşlar bu annem başaramayacak, ben yardım edeyim şimdi.
Yok, bitti benim de işte.
Biz ayrılamayız.
Bir saniye.
Arkadaşlık ne güzel şey. Arkadaşlığın gücüyle bugünleri de birlikte atlatırız.
Evet.
Her koşulda yanındayız.
Evet, annemin de.
Şöyle çeviriyoruz.
Molped, biz ayrılamayız.
Bitti.
Siz de arkadaşlarınızla sosyal medya challenge'larımıza katılın.
Şöyle. Ben şey
Biz ayrılamayız etiketiyle
Birleşti.
yok, birleştirmeyelim canım.
paylaşın. Televizyonda yayınlayalım.
Şöyle dursun. Ayrı ayrı kutuyu da koyalım böyle. Bu kadar arkadaşlar.
Bu annemin, bu annemin, bu benim.
Çok güzel bir puzzle. Herkesin almasını dileriz.
Evet arkadaş.
Bim'de on iki lira.
Öyle mi?
Tabii evet. <laughs> Öyle.
Ben bilmiyorum.
on iki lira. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar.
Öpüyorum sizi. Bizi beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım.
Anne daha
Bir dahakine.
Diyoruz. Bizi beğenmeyi, unutmayı unutmayın.
Abone olmayı, yorumlara like atmayı unutmayın.
Yarın başka bir gün.
Kocaman öpücük atıyoruz.
Sizi hoşça kalın.
Bu da geçer.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar, annemin dediği gibi beni de alabilirsiniz.
Hem kendime hem de aileme.